TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.
Zeynep Ayaydınlı, Ankara'da doğdum. Daha sonra yüksek öğrenim için Almanya'ya geldim. 2006 yılında geldim. O zamandan beri de buradayım. Küçük yaşta babamı kaybettik maalesef. Babam jeoloji mühendisiydi. Annem fizyoterapist. Abim var. Benden 6 yaş büyük. O da sonradan astronomi ve uzay mühendisliği okudu Ankara'da. Aslında çekirdek olarak 3 kişi kaldık yani annem, ben, abim. Fakat 2 dayım var, bir teyzem var, bir sürü kuzenim var. Biz çok tatlı büyük bir aileyiz aslında. Ben İzmir Konservatuvarı'nda okudum. Ondan sonra zaten küçükken de yani ortaokulda falan kendi hep böyle bir yurt dışına gitme hayalim vardı. Müzik olunca müzisyenim, fagot çalıyorum. Yani müzik ve orkestra müzisyenliğinin yeri Almanya yani. Dünyada birçok yer var fakat bu iş Almanya'da oluyor yani. Onun için okumak için geldim buraya. Ben ilk Ankara Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'nde başladım müzik eğitimine. Yani bence müthiş bir okuldu bu arada. Anadolu'nun ya da Türkiye'nin her yerinden, Ankara'da dahil olmak üzere tabii, yatılı öğrencilerin de okuyabildiği, hem resim bölümünün olduğu hem müzik bölümünün olduğu, aynı zamanda bir Anadolu Lisesi düzeyinde normal derslerin de görüldüğü bir lise bu. Ben oraya girdim. Ondan sonra enstrüman seçimleri oluyor. Piyano zaten görmek zorundasın. Solfej dersi falan da var. Bir de bir enstrüman seçeceksin. Dediler ki fagot çalar mısın? Fagot üflemeli mi dedim. Üflemeli dedi hoca. İyi çalarım dedim. Tabii soru işaretleri var. Fagot ne fagot? Aklımda kalmadı adı. Ertesi gün gittim ben ne çalacaktım falan diye soruyorum hocaya. Benden başka da çalan yok okulda. İlk ben gittim ansiklopediye falan baktım. Ya ansiklopedi vardı o zaman. Tamam dedim, çalarız. Bir hafta geçti. Oradan işte öğretmen ayarlıyorlar. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nda Yaman abi. Yaman abi aldı getirdi enstrümanı. Tabii birazcık daha küçüğüm, boyum falan daha kısa. Fagot da yani epey yani 1.20 falan yani uzun bir alet. Belki 1.30. Yaman abi açtı, onun 4 tane parçası vardır fagotun, böyle üst üste gelir. Böyle ince uzun uzun sonunda böyle bir yani mobilya gibi bir şey olur. Yaman abi açtı bunu, dedi bunu çalacaksın. Yutkundum. Ya o kadar çok perdesi var ki, o kadar büyük. Ya feci bir şey yani, ne yapacağım ben dedim. Ama sonra yaparız dedim ya, boş ver. Yani çok kökeni yani barok gidecek olursak tabii flütler, hani blok flütler vardır ya, bu blok flütlerin daha kalın sesli olanları var. Böyle düşünebiliriz yani. Tahta ağaçlardan en kalın sesli alet günümüzde şu an kullanılan senfoni orkestralarında fagot. Yani ailemizde ve beni tanıyanlar da böylelikle girdi bu fagot işine yani. Yani klarnet de olsa ben yine yapardım, piyano da olsa yapardım ama bir sonunda bulduk birbirimizi fagotla. Memnunum yani. Güzel bir sesi var. Almanya'da orkestralara sınavlar oluyor. Bu sınavlara başvuruyorsun. Davetiye alırsan eğer bütün orkestra jüride çalan elemanlar oturuyorlar. Sen onlara belli bir repertuarı çalıyorsun. Diyelim ki 20 kişi davet edildi diyelim. Bu 20 kişiden herkesi dinliyorlar. İkinci aşamaya geçersen devam çalıyorsun. Üçüncü aşamaya geçersen devam. En sonunda orkestranın oylamasıyla kim en çok oy aldıysa Ona bir yıllık ilk öncelikle deneme süresi veriyorlar. Bu deneme süresinde provaları yapıyorsun, konserleri yapıyorsun. Tabii ki sosyal ilişkilerde de bulunuyorsun onlarla. En sonunda tekrar bir oylama oluyor. Kalsın mı gitsin mi? Ve orkestrada, yani bizim orkestrada öyleydi. %66'nın üstünde evet oyu alırsan kalıyorsun ve 67'ye kadar orada çalışabilirsin kadrolu olarak. Saarbrücken'de radyo orkestrasında çalışıyorum. Berlin'de eşim burada ve biz her hafta Saarbrücken'de çalmıyoruz. Yani daha doğrusu ben çalmıyorken öbür arkadaş çalıyor, öbür arkadaş çalmıyorken ben çalıyorum. Böyle bir koordine oluyoruz. Onun için sık sık gelme vaktim oluyor Berlin'e. Müzisyen olmak istiyordum. Çok zor oldu. Sonunda oldu. <laughs> Almanya'ya da geldim. Benim hayalimdi bu. Çok değerli bir öğretmenin de öğrencisi olmaya hak kazandım Almanya'da. Zordu. Gerçekten yapabileceğim tek şey bu alete tutunmaktı yani. Tabii ülkemizde de şöyle bir durum var ya. Ülkemizde de hiçbir şey kolay değil ki. Hiçbir yani müzisyenliği bırakın, normal yaşam bile bugün çok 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 zor durumda yani. Hani müzikle para kazanmak yani yok yani, o Almanya'da olacak bir şey yani. Maalesef. Tabii ki o da çok büyük emek yani, o da kolay olmuyor ama oluyor. Zorlandım. Özellikle Almanya'ya ilk geldiğim yıllarda, yani senin de öyledir. Akıllı telefon falan yok yani. İnternet kafeye gidip arardım annemi ben haftada bir kere falan böyleydi. O kadar çok böyle YouTube'lar yoktu ama ben bir işte müzik dinleyeyim falan yani Discman falan vardı böyle Türkiye'den çekilmiş CD'ler falan <laughs> onları getirmişliğim vardır bavulumda. Onları dinlerdim falan ne bileyim. İlk Hannover'e geldim ben. Orası da tabii Berlin kadar, yani Berlin birazcık daha rahat, hem çok multikulti hem çok fazla eş dost bulabiliyorsun. Yalnız olduğumda hatırlıyorum annem dedi bana çok yavrum tutun, fagotuna tutun, buralara gelme. Her gittiğimde Türkiye'ye ve her geri döndüğümde diyorum ki Allah'ım bir gün istiyorum, bir gün her şey orada da güzel olsun. Burada yapabildiklerimizi orada yapalım. Çok zor, istemiyorum ben annemden <laughs> abimden ayrılmak. Hepimiz bence yaş ilerledikçe ve yıllar geçtikçe bu daha zor oluyor. Ya açıkçası başlarda hiç böyle şey düşünmüyordum yani benim içimde bilmiyorum bir tık Almanlık da var açıkçası. Yani böyle disiplinli olayım, kalkayım, çalışayım, işime gücüme bakayım falan. Bir yapımda böyle bir var yani. Hani Almanya'ya gelip çalışmak, çabalamak bunlar aksine bana özgürlük verdi açıkçası. Bir de istediğim bir öğretmenle, istediğim tarzda bir hayat standardına sahip olabilmek. Yani bu kısma kadar, bunu elde edene kadar ben hiç düşünmedim. Göç müymüş, işte imigrantmış, yok ayrımcılıkmış. Bu kafalara girmedim açıkçası. Fakat yaş da alınca tabii görüyorsun ya. Kişisel olarak da hiç ayrımcılığa uğradığımı düşünmüyorum. Öyle bir tecrübem olmadı. Ama yani geçen aylarda öyle bir tecrübem oldu. Yani ben Alman olmadığım için bana farklı davranıldığını ya da Alman bir arkadaşımın Alman olduğu için ona ne kadar farklı davranıldığını gördüm gözlerimle.
Ya bir tık böyle içim buruldu. Biz ikimiz de aynı pozisyondayız. İkimiz de aynı tarz, yani hani kariyer açısından ya da bulunduğum pozisyon açısından benzer pozisyonlar. Aslında ben çok daha tecrübeliyim. Çok daha uzun yıllardan beri orkestradayım. Ya orkestra demeyelim, o ortamdayım. Bana göre benim saygın bir pozisyon oluşturmam, insanların bana saygı duyması ya da bir şekilde beni bir noktada görmeleri başka bir Alman bir arkadaşımın sağlamasından çok daha zor oldu yani. Bana asla hiçbir zaman çok iyi olsam da, iyi çalsam da ya da iyi şeyler yapsam da çok nadir yani bravo denildi. Bilmiyorum. Belki benim karakterimle alakalı, belki Türk olmakla alakalı. Yani şunu söyleyeyim, ben kendi gözlerimle de görüyorum. Ya bu böyle yani, ben bunu kabul etmek istemiyorum çünkü bu ortamın içindeyim ben. Ya ama bir Asyalıyla bir Avrupalı ya da bir Türk'le bir Alman yahut da bir sarışın bir arkadaşımızla Asyalı bir arkadaşımız finalde, bu dediğim sınavda finale kaldığında, orkestra sınavında Avrupalı ya da Alman olan tercih ediliyor. Maalesef bunu görüyorum ben yani. Asyalı'nın ya da Türk'ün ya da işte Alman olmayan arkadaşın çok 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 daha üstün bir performans göstermesi gerekiyor bence. Ya artık bilmiyorum bu neden kaynaklanıyor. Sempati mi? Sempati de olabilir. Ya böyle değerlendirmek istemiyorum ama öyle yani. Vallahi ben Goethe Enstitüsü'ne gitmiştim Türkiye'deyken. Sonra buraya geldim. Hannover'e geldim ben. Hannover'de yani böyle bir aksanlı bir Almanca yok. Bir de o zaman şey de yok yani, öyle çok Türk de yoktu. Vallahi öğrendim yani bir şekilde. Bir sıkıntı yaşamıyorum ama hani insan kendisini anlatamadı da ana dilinde de anlatamıyor yani. <laughs> Hani bence ben de genelde bir anlatamama problemi içsel bir problem, Almanca ile alakalı değil. Vallahi hem huzurlu olduğum güzel bir, yani şimdi ben eşimden dolayı biz aynı şehirde oturamıyoruz yani biz hep gidip geliyoruz Berlin Saarbrücken arası. O da bir gurbet aslına bakacak olursan. Şimdi Türkiye'de de bütün ailem orada. O da <laughs> orada da bir gurbetlik var. Yani ben şeyi çok isterim. İstediğim güzel bir şehirde çalışayım. Akşam konserden sonra evime geleyim, herkes evde olsun. Hep beraber aynı masada olalım ya da aynı salonda oturalım. Hani günlerim böyle geçsin isterim. Yani daha ne olsun, zaten çok şükür istediğim her şeye ulaşmışım. Yani hedeflerimi, hayalimi yaşamışım yani. O konuda gerçekten şeyim yani, tokum. Ya açıkçası ben biraz değişik olabilirim bu konuda. Ben pek müzik dinlemiyorum. Çünkü <laughs> müzik çalmadığım, çalışmadığım zamanlar iç sesimi dinlemeye çalışıyorum. Güzel olan ne varsa dinlerim. Yani çok yeni başlıyorsanız Mozart'ı dinleyebilirsiniz yani. Çok tipik olacak. Ya şimdi şöyle söyleyebilirim. Çok şanslı olduğum, güzel tecrübeyle edindiğim bir orkestram daha var. West Eastern Divan Orkestrası. Biliyor musun bilmiyorum. Bunu da küçük açabilirim biraz vaktimiz varsa. Doğu Batı Divan Orkestrası. Bunu Daniel Barenboim diye bir adam kurdu. Hala yaşıyor. Ünlü bir şef ve piyanist. Ya o adamın hani kitaplarından tutun bütün kayıtlarına, her şeysini tavsiye ederim. Konuşmaları da olabilir. Bazı linkler verebilirim. İngilizce altyazıları var. Oradan hayata dair de yani başka insanlarla da buluştuğu, röportaj yaptığı şeyler var. Daniel Barenboim'un en Büyük ve güzel projelerinden bir tanesi, içinde ben de benim gibi başka Türk arkadaşlarımızın da yer aldığı bir projesi var. Bir orkestrası var. Doğu Batı Divan Orkestrası. Bunu yaklaşık böyle bir 22 yıl önce falan kurdu. Aslında konflikt ülkesi İsrail ile Filistin konfliktinden doğan bir fikirle kurdu bunu. Oradaki insanları birleştirecek bir orkestra. İlk önce tabii sadece İsrail ve Filistin vardı. Sonra işin içinde Mısır, İran, Suriye, Lübnan, Türkiye, İspanya falan filan bir sürü insanlardan oluşan bir orkestrası var bu adamın. Birlikte çalıyoruz. Her yaz buluşuyoruz. Onun dışında ama tartışma geceleri oluyor. Özellikle benim şey vardı. Arap Baharı'ndan kaçıp gelen provalara katılan arkadaşlarım vardı. Yani adamların gözünün önünde milleti kesiyorlar falan. O böyle checkpoint'ten geçip uçağa binmeye çalışıyor falan. Yani böyle insanlar var. Hepimiz Almanya'da buluşuyoruz bir de filan. Yani çok güzel bir proje. Bununla ilgili linkler de paylaşabilirim. Bence hepimizin öğreneceği çok şey var buradan. Ya bilmiyorum ki, bence şey bir ton vardır ya. Ya ben çok içerikliklerine falan bakmıyorum dinlediğim şeylere, böyle hani orada burada çalan pop müzikleri. Onun böyle bir tonu, bir groove'u, bir ritmi falan varsa hoşuma giden hemen severim yani. Öyle çok şeyim yoktur yani. Mesela Ezhel'i beğeniyorum. Abim sayesinde, Ezhel de Ankaralı. İlk videolarından <laughs> beri biliyorum. Çok güzel sözleri var. Bravo yani. Helal olsun. Güzel şeyler var. Yani ben çok takip etmiyorum dediğim gibi. Ama güzel yapılan her şeye şapka çıkartırım yani. Emek var çünkü içinde. Herkes annesini çok sevsin, ona sevdiğini söylesin, her fırsatta sarılsın, öpsün. Teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.